Şimdi İstanbul'dayız. Şöyle şurayı bir gösterelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi. Öncelikle burada başta Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere bütün Büyükşehir Belediye çalışanlarını tebrik ediyorum. 10 numara bir şey yapmışlar. Şu birinci yer, bu dediğimiz bölge acil ihtiyaçları için insanların planlanmış. Bakın şurada araçlar var. Biraz önce de geldi depremzede aileler. Geliyorlar, ihtiyaçlarını bildiriyorlar, kayıt altına alınıyorlar, adresleri tespit ediliyor. O arada işte hemen yan tarafta bir sosyal tesis gibi oluşturulmuş, orada ikramlar, yeme vesaire ihtiyaçları hazırlanırken, karşılanırken burada içerideki ihtiyaçları paketleniyor, hazırlanıyor, kendisine takdim ediliyor. Mobil araçlarla evine kadar götürülüyor. Ondan sonra da sisteme dahil oldukları için düzenli olarak sahadaki ekiplerle lojistik destek sürdürülüyor. Depoları var. Doğrudan deprem bölgesine yardım yapılıyor. 90 zamana kadar 90 tır buradan malzeme gitmiş sadece gönüllü bağışlarla ilgili. Büyükşehir Belediyesi tam bu konuda beklediğimiz, istediğimiz, arzuladığımız organizasyonu yapmış. Tebrik ediyorum. Çok güzel. Sadece gördüğüm kadarıyla vatandaşın işte buralara katkısında o ilk günün heyecanı herhalde biraz azalmış. Bunu biraz tekrar hatırlatmak lazım. Bu yardımlaşma, dayanışma gönüllülük esasıyla ve süreklilik arz etmesi gereken bir durum. Çünkü afet büyük, yaraların sarılması zaman alacak. Bütün hemşerilerimize, bütün insanlara da bu yardımlara devam etme konusunda çağrıda bulunuyorum. Gerçekten Türkiye'de güzel işler de oluyor. Bir tanesi de bu. Bunu burada yerinde sizlere de göstermek istedim. Herkese teşekkür ediyorum. Başta Sayın Ekrem Başkanımız olmak üzere bütün Büyükşehir Belediye çalışanlarına, herkese Kartal'dan, Afet Koordinasyon Merkezi'nden selamlar, saygılar.